Onur hoşunuza gidiyor kullanmayınca da kızıyorsunuz bana. Ben kullanmayalım demiyorum yani. Otomobil diyorsam, telefon diyorsam, bilgisayar diyorsam onur da derim. De. E gurur, kibir, şeref, haysiyet, izzet, nefis, namus, iftihar yedi farklı kelime yerine kullanıyorsun. İnsaf et ya. Bunların hepsi aynı anlama geliyor mu? Hayır. Ahmet efendi gururludur desem tarafsız bir duruştur. Şereflidir desem övdüm. Kibirlidir desem yerdim. E onurludur deyince ne dediğim belli değil adamı övdün mü, sövdün mü? <laughs> Haliyle ihtilaf çıkıyor. İhtilafları çözmek değil, üretmek konusunda bir gayret va var. Yani toplumsal duruşumuz da öyle, metinlerimiz de öyle. Hani hep böyle ihtilaf arayan, kavga arayan ya ne yapacaksın? Bırak Allah'ını seversin. Sunucu hanımefendi, ya dedim adınız Farsça, Zuhal. Yani değiştirelim mi şimdi yani? Benim adım Arapça kökenli Hayati. Yaşamsal mı denilsin bana ya? <laughs> Döverim adamı ya. Ya Bırakın dedim şimdi. Hayatı Bey dedi bana haksızlık ediyorsunuz dedi. Doğu kökenli kelimeleri ben sevmiyorum da batı kökenlilerle konuşalım diyorum zannediyorsunuz dedi. Benim de düşüncem o değildir artık savunmada. E ne, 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 düşünceniz ne dedim? Hem doğu hem batı kökenli kelimeler gitsin dedi. Öz Türkçe kelimelerle konuşalım ben onu diyorum. Dedim ağzına sağlık ben de sizin gibi düşünüyorum. Öyle yapalım. Ya ben size bir örnek cümle vereyim. Doğu ve batı kökenli kelimeleri atıp aynı cümleyi bir daha söyleyin. Anlaşalım. Bakkaldan aldığım somun içine peynir koyup sandviç yaptım. Balkona oturup hanımın getirdiği çay ve su beraberinde afiyetle yedim cümlesindeki basit bir cümledir. Teknik, ilmi falan değil. Kökenleri itibariyle ve sırasıyla bakkal Arapça, somun Rumca, peynir Farsça, sandviç İngilizce, balkon Fransızca, hanım Moğolca, çay Çince, su Çince, afiyet Arapça, beraber Farsçadır. Yedim Türkçe. Yer misin?